Merhaba, ben Atilla. Bu sene üniversite sınavına girdim ve eşit ağırlık bölümünden Türkiye on yedincisi oldum. Ve sizlere Barış Yayınları'nın bana bu süreçte neler kazandırdığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle Barış Yayınları benim için bir matematik vizyonunu ifade ediyordu ve en çok da bu noktada bana yardımcı oldu. Biliyorsunuz ki Ö S Y M her sene bir noktadan zorlamayı seçiyor ve bu sene de o T Y T matematikti. Ve burada benim gerçekten stres tepkimin daha ölçülü olmasını sağlayan şey Barış Yayınları oldu. Ben T Y T Matematik Soru Bankası'ndan faydalanmıştım bu sene ve burada gördüğüm sorular bir şeylerin ne kadar farklı olabileceğini gösterdi açıkçası. Ve bunlara olan yaklaşımımın nasıl olması gerektiğini, bilemediğim noktada o yaklaşımı nasıl üretebileceğimi bana öğretti. Bunun dışında A Y T matematik kısmında da ben soru bankasından faydalandım. Soru bankasında da Ö S Y M bakışı olsun, Barışça bakışı olsun, özellikle Barışça bakışta farklı konulara farklı yaklaşımların sentezi ve farklı konuların birbirleri olan senteziyle karşı karşıyaydım. Bu da gerçekten bana soruları nasıl analiz etmem gerektiğini öğretti. Stresli durumlarda bununla nasıl başa çıkabileceğimi göstermiş oldu. Bunun dışında ben geometride de Barış Yayınlarından faydalandım, fasiküllerinden de faydalandım. Bunların hepsinin ortak paydası bana göre farklılıktı ve bir vizyondu açıkçası. Bunu söylerken de hiç abartmadan söylüyorum. Kısacası benim matematiğin üstesinden gelmemde Barış Yayınları'nın payı çok büyük oldu ve bunun için bu yayın içerisinde emeği geçen herkese başta Barış Hoca olmak üzere çok teşekkür etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın, barışça kalın. Merhaba, ben Atilla. Bu sene üniversite sınavına girdim ve eşit ağırlık bölümünden Türkiye on yedincisi oldum ve sizlere Barış Yayınları'nın bana bu süreçte neler kazandırdığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle Barış Yayınları benim için bir matematik vizyonunu ifade ediyordu ve en çok da bu noktada bana yardımcı oldu. Biliyorsunuz ki Ö S Y M her sene bir noktadan zorlamayı seçiyor ve bu sene de o T Y T matematikti ve burada benim gerçekten stres tepkimin daha ölçülü olmasını sağlayan şey Barış Yayınları oldu. Ben T Y T Matematik Soru Bankası'ndan faydalanmıştım bu sene ve burada gördüğüm sorular bir şeylerin ne kadar farklı olabileceğini gösterdi açıkçası ve bunlara olan yaklaşımımın nasıl olması gerektiğini, bilemediğim noktada o yaklaşımı nasıl üretebileceğimi bana öğretti. Bunun dışında A Y T matematik kısmında da ben soru bankasından faydalandım. Soru bankasında da Ö S Y M bakışı olsun, Barışça bakışı olsun, özellikle Barışça bakışta farklı konulara farklı yaklaşımların sentezi ve farklı konuların birbirleri olan senteziyle karşı karşıyaydım. Bu da gerçekten bana soruları nasıl analiz etmem gerektiğini öğretti. Stresli durumlarda bununla nasıl başa çıkabileceğimi göstermiş oldu. Bunun dışında ben geometride de Barış Yayınlarından faydalandım, fasiküllerinden de faydalandım. Bunların hepsinin ortak paydası bana göre farklılıktı ve bir vizyondu açıkçası. Bunu söylerken de hiç abartmadan söylüyorum. Kısacası benim matematiğin üstesinden gelmemde Barış Yayınları'nın payı çok büyük oldu ve bunun için bu yayın içerisinde emeği geçen herkese başta Barış Hoca olmak üzere çok teşekkür etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın, barışça kalın.